Seat Ateca aracımıza müşterimizin kendisinin alıp geldiği Viofo'nun A229 Ultra ön arka kamera uygulaması yaptık. Park halinde çalışmasını istiyorsanız bu kablo kitini de almanız gerekir. Yoksa normal kontakta kendi içinde olan tesisat yeterli. Ama park halinde buna ihtiyaç var. Ön tarafa sağ adapte ettik. Arka kamerayı yine sileceğe denk gelecek şekilde adapte ettik. Bu modellerde kameralarda ışık da var. Gün geçtikçe her marka kendini geliştiriyor. Evet. Yine dikiz aynasının arkasını adapte etmeye çalıştık. Şu anda ön arka ikisini gösteriyor bize. Sadece arka, sadece ön. Yine sadece arkayı gösterdi. Bu şekilde kablolamayı da böyle kelepçelerle adapte ettik. Gayet güzel bir uygulama oldu. Sigortalı <laughs> bağlantımızı yaptık. Evet, bu markayı ben satmıyorum. Siz kendiniz ürününüzü alırsanız, bana montaj yaptırmak istiyorsanız video altındaki iletişim bilgilerinden bizimle bağlantı kurabilirsiniz. Bu uygulama montaj süresi 2 saat zaman alır.